Resul giderken etrafında koşan koşturan, buradayız ya Resulallah diyen biz olsaydık. Keşke Uhud günü gözyaşı döktüğünde bir mendil uzatabilen biz olsaydık. Keşke Hazreti Hamza'nın başında hüngür hüngür ağladığında bir sahabinin gelip onu arkadan tuttuğu gibi ya Resulallah senin hüzün yaktı bizi dediğinde o ona yapışan sahabi biz olsaydık keşke. Keşke Mus'ab'ın yüzüne, Mus'ab'ın ayağına örtecek kefen bulamadığında bakıp da siz ne kadar mahzun insanlardınız. Siz sadıksınız, ben şehadet ediyorum size dediğinde keşke biz örtü atabilecek, örtü taşıyan biri olabilseydik. Keşke Muhammed Mustafa'nın rüzgarı yürürken bize değseydi. Keşke. Belki serap şeyler düşünüyorum belki ama serapı düşünmek, hayali kurabilmek, hayalin peşinde yürüyebilmek de çok güzel değil midir? Hayal kurabilmek. Keşke bir sofra olsaydı. Keşke orada Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Ali oturuyorken Resulullah'ın o yer sofrasında hadi burun dediği anda elini uzatanlardan biri keşke biz olabilseydik. Keşke. Keşke Uhud'da Nebi'nin sırtına atılırken bir ok, bir mızrak parçası göğsümüzü açabilseydik. Muhammed'e gelen bize gelsin diyebilseydik. Keşke. Bu keşkeler belki bizi cennete götürür. Bu özlem belki bizi taşıyacak ötelere, ötelerin ötesine bu özlem götürecek başka. Başka neyimiz var ki bizim? Hayatınızdan Kur'an'ı çıkarın, hayatınızdan Muhammed'i çıkarın aleyhissalatü vesselam. Geriye ne kalır ki Allah aşkına? Pörsümüş bir dünya, birbirini inkar eden insanlar, tükenmiş bir kainat, başka ne kalacak? Olmazsa Kur'an, olmazsa Muhammed Mustafa, neye yarar bütün bir kainat? Sizin olsa sizin, sizin bütün dünya zenginliğiyle, zuhrufatıyla yanınıza gelse ne mana ifade eder? Dediklerim olmazsa şayet. Sonra dönüyordu Tebük'te gülen sahabiye, İbn Mesud'un bacaklarına gülenlere diyordu ki, çok mu, çok mu güldünüz İbn Mesud'un şu iki ince bacağına? Dediler ki ya Resulallah, hoşumuza gitti görmek. Döndü ve kelimeyi gediğine koydu. O hep öyle yapardı. Yemin olsun ki Allah'a dedi, İbn Mesud'un şu iki ince bacağı mahşer aleminde mizanda Uhud dağından daha ağır olacaktır. Sizin gülümsediğiniz bu alem, gülümsediğiniz bu şey Allah'ın huzurunda bir o kadar büyüktür diyordu.
Sonra cennette şöyle bir hüzün hali olur mu acep? Olmayacaktır. Müsaade etmeyecektir ki çünkü. Denir ki cennette uyku yoktur. Uyku rahatlamak içindir. Yorgunluğu unutmak içindir. Uykuya ihtiyaç olmayacaktır. Çünkü cenneti uykuyla kaybedecek zaman yoktur. Cennete yorgunluk yoktur. Denir ki cennette yer kalacak ama cehennemde yer kalmayacaktır. Allah soracak cehenneme, helim teleet, doldun mu sen? Cehennem diyecek, helmin mezid, var mı ya Rabbi daha? Doldu mu her tarafın? Diyecek ki cehennem, cehenneme düşenlerden dolayı hüzün duyacak. Diyecek ki melekler hüzün duyacaklar. İnsanlar birbirinin yakıtı olacak orada. Öyle bir vaveyla kopacak ki cehennemde, öyle bir çağrışma, bağırışma, öyle bir vaveyla kopacak ki cehennem bile utanacak. Denir ki cennette öyle bir güzellik vardır ki, diyecekler ki falancanın babası cehennemdedir. Oğlu ise hafızul Kur'an'dı. Kur'an bilirdi. Kur'an ezberlemişti. Oğlu mahzundur. Babası cehennemdedir diye. Allah diyecek oğlunun hürmetine çıkarın onu. Kur'an'ımı okuyan bir delikanlının hüzünlenmesine razı olmam diyecektir. Çıkarın babasını oğlunun hatırına. Diyecekler ki falanca filanca senin yolunda o ölen şehidin oğlu, şehidin kardeşi, şehidin amcası diyecekler. Şehit mahzundur ya Rabbi diyecekler. Yanında olmadığı için. Allah diyecek ki şefaatçi kıldım onu ona. Çıkarın, benim cennetimde hüzün yoktur. Misafirlerime üzüntü yoktur. Cennettekiler Allah'ın misafirleridir. Allah'ın misafirine hüzün olur mu acaba? Diyecekler ki ya Rabbi şu kullar da mahzundur. Allah diyecekti ki niye mahzundurlar? Ya Rabbi onların babaları aşağıda. Bin derece varsa cennette beş yüzüncü derecede, oğulları ise dokuz yüzde. Aile parçalanmış ya Rabbi diyecekler. Her biri ayrı bir derecede.
Allah diyecek ki zürriyetlerini onlara kavuşturun. Kur'an bunu söylüyor. Ve lehakna bihim zürriyetehum. Onların zürriyetlerini birleştirin. Babasının makamını yükseltin oraya diyecektir. O makamı hak etmiyorsa da oğlu üzülmesin diye makamı yükseltin ona. Öyle diyecektir. Bir büyük alimin dediği gibi bir gün bir hafız vefat etmişti diyor. Yıllarca Kur'an'a ömür tüketmiş, çok ihtiyar olmayan bir yaşta ölmüştü. Akşamleyin gittim mezarına diyor. Mezarıma, mezarına kulak vermek için yanına gittim. Okudum, sonra birdenbire Mülk suresini duydum diyor mezarda. Öylesine sarsıldım ki Kur'an-ı Kerim sesi geliyordu kabirden, içerideki Kur'an okuyordu. Ben diyor mezardan kaçtım diyor. Çünkü duydum o Kur'an sesini, mezardan yankı yapıyordu kulaklarıma kadar. Kaçtım eve diyor. Akşamleyin rüyama geldi. Niye korktun dedi. Dedim ki sen miydin okuyan? Bendim okuyan dedi. Sonra döndü biliyor musunuz? Allah babamı bana arz etti dedi. Babası daha önce ölmüş. Meğer babam azap içindeymiş. Ben daha mezara konulur konulmaz, ben daha mezara konulur konulmaz Allah emretti. Bu Kur'an'ımı okuyan, Kur'an'ımla ömür geçiren, Kur'an'ımla meşgul olanı üzmeyin. Babasını çıkarsın oradan. Babamın kabri ateşten bir çukura dönüşmüştü. Allah onu ateşten çukuru kaldırdı. Cennetin bir reyhanına çevirdi. Cennetin bir bahçesine çevirdi. İlahi, Muhammed İkbal'in dediği gibi deriz. Muhammed İkbal'in söylediği gibi söyleriz. Başka ne diyebiliriz ki? En güzel söyleyenler güzel söylemişler. Belki İmam-ı Rabbani'nin dediği gibi, belki Abdülkadir Geylani'nin dediği gibi deriz. Başka ne diyebiliriz ki? Biz Abdülkadir Geylani'nin dediği gibi diyemeyiz ki. O diyordu ya, ben gökteki sokakları yerdekilerden iyi tanırım. Biz bilmeyiz ki ya Rabbi. Biz o kadar bilmiyoruz ya Rabbi. Yalnız biz seni bildik, sana iman ettik, sağlam bir imanla iman ettik. Seni Rab kabul ettik. Muhammed'ini sevdik. Aleyhissalatü vesselam'ı, Kur'an'ına uyduk. Ezanını duyunca kalbimiz doldu ya Rabbi. Sonra böyle bir alem yaşadık, eksik gedik, kırık dökük. Bazen med ve cezir yaşadık kalbimizde. Sıkıştı kalbimiz, bazen gevşedi. Sonra geldik bir yere.
Muhammed İkbal'in dediğine geldik, durduk orada. Diyorduk ya Rabbi senin iki evin vardır. Hazırladığın iki ev var kullarına. Biri cennet, ötekisi ise cehennemdir ya Rabbi. Biri cennet, biri cehennemdir. Beni cennete koysan da cehenneme koysan da razıyım. Sonra ne dedi? Duada söyleyelim o zaman. Hep beraber amin derken. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu alel meb'usi rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbi. Ya Rabbi bu seher vaktinde, bu sahur vaktinde, gecenin bu ilerleyen saatinde gönüllerin kaynaştı. Şu anda, şu demde ya Rabbi, herkesin senin rızan için kalktığı şu noktada ya Rabbi. Ellerini açmış sana yalvaran, ancak senden, lütfunu senden isteyen, rahmeti senden bekleyen, sen affedersen affın kapısına girecek, sen affetmezsen girecek yeri olmayan kullar olarak sana dönmüşüz ya Rabbi. Gecenin bu ilerleyen saatinde senin rızan için yataklarımızdan kalkmış, herkesin uykuda olduğu, dünyanın diğer mekanlarında herkesin yatağında olduğu şu saatlerde senin için kalkmışız, rızanı talep etmişiz, verdiğin nimetleri önümüze almışız. İlahi ya Rabbi, merhametin hürmetine, rahmetin hürmetine bizleri bu gecenin bereketinden, feyzinden nasipdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, kusurumuz, günahımız, isyanımız, eksikliğimiz çoktur. Ama sana olan imanımız, sana olan teslimiyetimiz de çok fazladır. İlahi ya Rabbi, merhametin hürmetine, rahmetin hürmetine, affın hürmetine tövbe eden bizleri, biz müminleri tövbe kapısından ümitsiz çevirme ya Rabbi. Ya Rabbi, Muhammed İkbal'in dediği gibi biz ancak onu söyleriz. Cennet senindir, cehennem senindir, karar senindir, amelimiz ortadadır. Kaçacak yerimiz de yoktur. Yarın huzura geldiğimizde mutlaka bizi hesaba çekmek isteyeceksin. Ya Rabbi kurbanın olayım, bizi hesaba çekme. İnsanlar bizim hakkımızda iyi şeyler biliyorlar, bizi iyi zannediyorlar. Ama yığınla hatamız vardır, kusurumuz vardır, isyanımız, nisyanımız vardır.
Ya Rabbi, insanların önünde bizleri hesaba çekersen rezil ve rüsvay olabiliriz. İnsanların hakkımızdaki hüsnü zannı ayrı bir noktaya gelebilir. Kurban olayım diyordu. Cennete de sokarsan sok, cehenneme atarsan at, razıyım ya Rabbi. Yeter ki beni hesaba çekme. Ama beni hesaba çekersen sana kurban olayım ya Rabbi. Beni Muhammed Mustafa'nın gördüğü yerde hesaba çekme. Beni Resulullah'ın yanında hesaba çekme. Hazreti Peygamber bana bakacak, ben hesaba çekilirsem sen bu kadar günahla mı geldin? Utanmadın mı hem benim ümmetimden hem şu kadar günah işledin derse Muhammed Mustafa'na, Habibullah'a, senin sevgiline, Halilullah'a nasıl bakarım ya Rabbi? Onun dediği gibi diyoruz ya Rabbi. Sana kurban olalım ya Rabbi, bize merhamet et. İlahi ya Rabbi, bugün cennetten bahsettik, cenneti hak etmesek bile, bugün ateşten korunduk, ateş, ateşi hak edecek ameller işlesek bile, ama senin lütfuna, senin gazabından yine senin affına, şeytanın şerrinden senin rahmetine sığınıyoruz. Bizlere rahmet, mağfiret, hidayet kapılarını kapattırma ya Rabbi. Ya Rabbi, çoluk ve çocuğumuzu her türlü kaza, bela, musibet ve afetten uzak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, korkularımızdan bizi emin eyle ya Rabbi. Ulaşmak istemiş olduğumuz her hayırlı olan şeyi senin hayır bilip de bizim şer bildiğimiz şeyler varsa onları hayıra çevirip bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, arzu ettiklerimiz içinde şer olan şeyler olabilir. Şer olan bütün arzularımızdan sana yöneliyoruz, sana dönüyoruz, vazgeçiyoruz, bizleri kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda evlerinde, hastane köşelerinde, başka mekanlarda mahzun olanlar vardır, hasta olanlar vardır, alil olanlar vardır. Belki çarem bitmiştir diye ümitsiz olanlar vardır ki biliyoruz ki sen kün deyince, ol deyince oluverir ya Rabbi. Kün emrinin hatırına, rahmetinin hatırına ya Rabbi. Şifa bekleyen bütün kardeşlerimize şifa nasip et ya Rabbi. Sofralarımızı Hazreti İbrahim sofrasına çevir ya Rabbi. Akıbetimizi hayır eyle ya Rabbi. Son anda en daraldığımız yerde bizlere merhamet eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, herkesin nefsiyle meşgul olduğu, peygamberlerin bile kendilerini düşünecek noktaya geldikleri o mahşer aleminin zor anında bizleri Resulullah'ın şefaatinden mahrum etme ya Rabbi. Amin, amin ya Rabbi. Mevlam kabul eylesin ezanımızla.